Bugün bu Çer Pokemon'u biliyorsunuzdur. Yani Pokemon, Ash Ketchum falan, Pikachu. Şey, onlardan şu Charizard'ın Char ilk evrimi olan Charmander'ın içeceği varmış. Böyle yine önceki şu bu, bu ve o Rick and Morty hıyarı gibi şeyleri aldığım Kent Park'tan aldım bunu da. Öyle yurt dışı ürünleri satan bir mağaza var. Oradan aldım. Arkadaşlar bu burada satılamaz tabii. Çince, Korece falan yazıyor. Tam okuyamadım zaten. Açıyorum.
La vida, la vida es un
Biraz zor açıldı. Portakallı gazoz gibi kokuyor. İçeceğim bir. Yani çok güzel olduğu söylenemez. Hani portakalın portakalın gazı çok az bir şekilde suyu sıkılmış. Arkadaşlar bunun bir rengi yok. Şöyle bunu şunu şurasını dökülür mü ki? Arkadaşlar şöyle pek bir rengi yok. Yani ben çok sevmedim tadını. Biraz damla, damlattım her yere. Hani bu böyleydi. Arkadaşlar size bu videoyu izleyen herkese şey gizemli ürün part ikiyi çektim. Şu an üçü çekiyorum. Part dörtten bir gönderim yapacağım arkadaşlar. Ee, biraz dağıttım buraları. Part dörtte arkadaşlar bu Stumble Guys oyuncaklarını böyle oynatacağım. Bilmiyorum, belki savaştırırım. Yere falan atarım. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Pardon, video bu kadar değildi. Gizemli ürün part beşte de bu. Yani arkadaşlar bu böyle bir şey. Boncuk gibi metalden renkli mıknatıslı şeyler yani. Şöyle kolye yapabiliyorsunuz isterseniz. Hatta yaptım. Şöyle. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Biraz biraz uzatmaya çalıştım. Çünkü bir dakika falan oldu. Yani isteyenler Kent Park'ta Bof Bof diye bir mağazadan bunları alabilir. Eksi birinci katta ya da birinci katta ya da sıfırıncı katta arkadaşlar. Böyle bir şeyler işte yani. Ama arkadaşlar bu Stumble Guys oyuncakları ve bu bu kolye yaptığım boncukları ben oradan almadım. Or orası yurt dışından ürünler satıyor. Ben bunları kargo ile aldım.
Yani şimdi gidip de aa yalan söylemiş bu orada yokmuş falan demeyin. Oradan almadım ben bunları. Sadece arkadaşlar bu toksik şeyi, o hıyarı, bir de bunu Bof'tan aldım. Ama Bof'a yine gideceğim. Sevdim orayı. Çok pahalı da değil yani. Anneniz bin liranın üstünü geçmesin dediyse alacağınız şey, alacağın şeyler yani çok şey olmaz yani. Çok sıkıntı olmaz. Çeşitli şeyler var. Arkadaşlar o hıyarın acısı da vardı. Ben acısını almak istemedim. Benim yediğim şeydi. Dereotluydu. Ama çok sevmedim ben de. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.